Kız sen manyak mısın? Biraz oynak mısın? Kız sen manyak mısın? Biraz oynak mısın?
Yıldız Tilbe iyiden iyiye kontrolü kaybetti.
Yok çekmiyoruz. Ben o sordu bana şimdi çekmiyoruz dedim size.
Az sonra sahneye çıkacak. Yanaşalım biraz hanımefendiye.
Ben burada
Yanıma gel yanıma da.
Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Sanatçı olmaya heveslenen küçük kız çocuklarından farksız. Orasına burasına enteresan süsler iliştiriyor şu dakikalarda.
Ama unut her şeyi ama salla dertleri.
Ayak bileğine bağladığı o garip şey de ne Allah aşkına. Neyse, ayakkabıları da tuhaf.
Almanya'dan almıştım.
Ayakkabılarının tokalarını fare mi yedi acaba?
Şurada bağı vardı da kestim, sıkıldım bağlardan.
Yıldız vazgeçemiyormuş bu ayakkabılarından.
Rahat biliyor musun? Yere sağlam basıyor ondan. Sivri topuklularda rahat edemiyorum. Kendimi çarpılmış gibi hissediyorum o yüzden.
Dışarıya böyle çıksa deli derler.
Deli miyim böyle gezeyim dışarıda?
Deli deli kulakları küpeli. Deli deli kulakları küpeli.
Ve gelelim Yıldız'la en ilginç dakikalara. Muhabirimiz soru soruyor ama onun umurunda değil. Makyajına devam ediyor.
Dostluğumuz eskiye dayanmıyor. Şarkım var onda. Şarkı veriyorum. Gülben Ergen'e verdiğim gibi. Ondan sonra kendime yaptığım gibi ona da şarkı yapıyorum.
Röportaj yapılıyor mu yapılmıyor mu hiç ırgalamıyor Yıldız'ı. O nasıl rimel sürüş öyle?
Bunu bir değişik bir ortamda bir arkadaşımızla konuşmuş.
Haldır huldur sürdüğü rimel burnuna sıçrayacak şimdi.
Demiş ki, hatta dememiş, silah beline koymuş, Emrah'ı vurmaya gidiyormuş.
Alem kız burnuna sıçrayan rimeli görebilmek için şaşı oluyor. En nihayet burnundaki rimelden kurtuluyor.
Allah belanı versin.
Şimdi sırada sol gözü var. Muhabirin yeni sorusunda bu kez sol gözünü rimelleyecek.
Yani gitmiş Emrah'ı vurmak için Emrah'la küs olduğu zaman.
Yok öyle bir şey. Benim haberim yok öyle şeylerden. Onlar amca yeğen.
Tabii ki doğru.
Kavga ederler, barışırlar, ben bilemem.
Silahı beline koymuş.
Onların ailelerinin içinde değilim ben.
Senin hatırın için.
Onların ailelerinin içinde değilim.
Hiçbir şeye benzemeyen bu röportajın ardından soluğu sahnede alıyor Yıldız Tilbe. Rüküşler kraliçesiyim diye bağırıyor. Yıkılıyor Yıldız, yıkılıyor. Tokalarını kopardığı ayakkabısı, ayak bileğindeki garip ötesi süs, takıp takıştırdığı diğer şeyler. Tarkan'ın kulakları çınlasın. Kıl olduk abi.
Takmış takıştırmış, sürmüş sürüştürmüş. Bir dağınıklık bir rüküşlük kıl oldum abi.